Evet, şimdi A dokuz kameramızı üç yüz altmış beş cam uygulamasına kuracağız. Ee, kendinalyap nokta com üzerinden ya da N on bir Trendyol, hepsi burada mağazalarımızdan, Kendinalyap mağazasından aldığınız kameraları buraya basarak açıyorsunuz. Kırmızı ışık yanıp sönüyor. Çok fazla farklı modeli var. Ee, bizimkiler tabi biraz daha kaliteli. Kaliteli olunca biraz daha fix fiyatlar yükseliyor. Lens açısı, lens kalitesi, gece görüşü, pili hepsi etkiliyor bunları. Şimdi kamerayı açtıktan sonra uygulama adımına geçiyorsunuz. Google Play Store'a üç yüz altmış beş cam yazıyorsunuz. Biz daha önceden yüklemiştik hızlı olsun diye. Siz buraya yüklüyorsunuz. Sonra aç diyorsunuz. Sonra burada Jump Over'a basıyorsunuz. Burada bir reklam çıkıyor. Bedava, ücretsiz program. Burada bir ekran çıkıyor. Hemen kolay kurulum yapmak için biz onu buradan yapmayacağız. Buradan geriye basalım. Geri tuşuna basabilirsiniz. Bir, birçok telefonda kendi otomatik ekliyor. Ee, biz şimdi bunu kendimiz yapalım. Wi-Fi ağlarınıza giriyorsunuz. Wi-Fi ağına girdikten sonra kamera burada ekleniyor. D G O H ile başlayan bir Wi-Fi ağı çıkıyor. Mobil verinizi kapatabilirsiniz. Daha hızlı olur. Ya da işte bir Wi-Fi'yi açıp kapatın şuradan. O zaman tekrar bir sıfırlıyor. Bazı telefonlarda yenileme özelliği yok. Şimdi bağlandı. Ee, sonra geri tuşuna basıyoruz. Bağlandıktan sonra bizimki otomatik çıktı. Şimdi buradaki önemli konu bu. Diyor ki bu bağlantıyı onaylayın. Mevcut Wi-Fi ağının internet erişimi yok. Bu zaten kameranın şeyi, Wi-Fi ağı bir internet sağlamıyor. Sadece kameraya bağlanmak için kullanılıyor. Onun için bunda internet erişimi yok diyor. Çünkü zaten yok. Bağlantıyı kesmek istiyor musunuz? Buna soruyor. Çoğu kişi hemen bağlantıyı kes deyip kapatıyor. Sonra ben niye bağlanamıyorum diyor. İşte bu sıkıntı burada. Oku, okursanız anlarsınız zaten. Okuduğunuz zaman bağlantıyı kesmek istemiyorsunuz. İstiyor musunuz? Hayır, sakla diyeceksiniz burada ki ba-, kameraya bağlanabilsin. Şimdi bu bizimki zaten eklendi. Gördüğünüz gibi biz şimdi yakın çevreden izleyebiliyoruz kamerayı. Şimdi burada eğer şu sağ üst köşedeki dişli çark simgesine basarsanız burada Wi-Fi settings var. Wi-Fi settings'e bastığınız zaman Wi-Fi ağları geliyor. Siz burada kendi Wi-Fi ağınızı seçip buraya şifresini yazıyorsunuz. Sonra sağda da şu tuşu var, ona basıyorsunuz. Şimdi biz bunu böyle ekliyorsunuz. Ama biz tekrardan şunu silip bir daha yükleyelim. Tabi bu ekli olduğu için şimdi eklemeyecek. Önce kapatalım. Bağlı olduğu için şey yapmıyor. Şöyle basılı tutup kapatıyorsunuz. E, çekince kapanıyor. Şimdi Wi-Fi ağı kaybolacak zaten. Üstüne basılı tutuyorsunuz. Sonra delete yapıyorsunuz.
Evet, sildi. Şimdi diğer türlü de göstereyim size. Şurada artı tuşu var. Artı tuşuna basıyorsunuz. Şurada Add Online kamera var. Bazı telefonlar hemen kendi otomatik yüklüyor. Bazıları da hemen yüklemiyor. O zaman böyle yapacaksınız. Şimdi gene kamera açıyorsunuz. Kırmızı ışık yanıp sönüyorsa kuruluma hazır demektir. Wi-Fi ağlarınıza giriyorsunuz. Biraz bekleyin, hemen çıkmayabiliyor bazen. Ya da şunu açıp kapatmanız gerekebiliyor. Wi-Fi'yi açıp kapatabilirsiniz. O zaman daha hızlı oluyor. Şimdi birazdan bu D G O ile başlayan Wi-Fi ağını gösterecek. Bazıları niye çıkmıyor diyor. Ee, bazı telefonlar daha geç alıyor. Ya da e, kayıtlı Wi-Fi ağlarını gösteriyor. O zaman ne yapacaksınız? Kapatıyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz. Sonra açıyorsunuz. Tabi bu arada kamerada bakın hala açık mı? Şimdi D G O ağını buldu gördüğünüz gibi. Daha hızlı oldu. Şimdi ona bağlandık. Bizimki yine otomatik kendi buldu. Ama siz burada artı tuşuna basacaksınız. Sonra Add Online bulmuyorsa Add Online diyeceksiniz. Burada mutlaka sakla diyorsunuz. Sakla demezseniz Wi-Fi ağını sizin kendi evinizin internetine bağlar. Sonra burada Search L A N diyorsunuz. Refresh dediğin zaman burada buluyor. Evet, buldu. Zaten edit diyor. Yani sizden ekledin diyor. Ama siz buna basıyorsunuz. Basınca bu şu ekrana geri dönecek. Ama bu sefer sadece kamera ve burada boşluk çıkmayacak. Kameranın I D'si otomatik çıkacak. Şifresi zaten otomatik kendi çıkıyor. En altta şu tuş var. Ona basıyorsunuz. Kamera o zaman ekleniyor. Sonra online'a giriyor. Zaten şurada settings'e bastığınız zaman da Wi-Fi settings'e girip buradan Wi-Fi ağına bağlayıp uzaktan istediğiniz yerden izleyebiliyorsunuz. Ve buradaki gene e, şey e, Türkçe karakter olmaması lazım. Türkçe karakter olursa bu kameralarda hep sorun yaşarsınız. Ya da şifrenizde Türkçe karakter olmamalı. Bunu buraya da şifresini giriyorsunuz. Mesela ben şimdi yanlış bir şifre gireyim. Çoğu kişinin yaptığı. Sure diyorum. Şimdi kamera kendi resetliyor. Açtığım zaman bakın. Şimdi hızlı hızlı yanıp sönecek. Evet. Gördüğünüz gibi kamera hızlı hızlı yanıp sönüyor. Aslında bu bağlantı yapamıyor. Ya Türkçe karakter var Wi-Fi ağınızda ya da şifreyi yanlış yaptınız. O zaman mod tuşuna sekiz saniye basılı tutuyorsunuz. Yanıp sönüyor. Ondan sonra tekrardan açılacak. Tekrardan açılması için tekrardan basıyorsunuz tuşuna, açılıyor. Bakın şimdi kırmızı ışık yanıp sönmeye başladı. Şimdi tekrardan kuruluma hazır.
Bu kadar. Kendinalyap nokta com üstünden satın alabilirsiniz. Trendyol, N on bir, P T T A V M ve e, hepsi burada mağazalarımızdan da satın alabilirsiniz. Kendinalyap nokta com tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.